Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve sallallahu aleyhi ve sellem ve ba'du. Evet, şimdi Kureyş suresinin kelime kelime tahlilini yapacağız. Dilimizin döndüğünce Rabbim anlayabilmeyi nasip eylesin. Bu Kureyş suresinde Rabbimiz Kureyş ehline sistemde bulunuyor. İman etmelerine yönelik sebepler sunuyor. Evet. Li ilafi Kureyş. Kureyş ehlinin alıştırılmasından dolayı deriz buraya. Şimdi öncelikle mananın tam oturması için lam neydi? Harfi cerimizdi. Harfi cerlerimiz neydi? Onları bir hatırlayalım. Ba, min, ila, an, ala, lam, fi, kef, hatta, rubbe, vavul kasem, tavul kasem, haşa, müz, münzu, ala, hada, ala, ada, levla, keyme, lealle. Evet. Bunlar harfi cerlerimiz. Şimdi buradaki lam harfi cer. Her harfi cere bir müteallik lazımdır. Şimdi bu bizim derslerimiz, e, her derste belirli bir Arapça kaidelerinden bahsediyoruz. Onun için genel olarak tüm dersleri dinlersek Arapçada bayağı bir malumat elde etmiş oluruz. Arapça ile hiç alakası olmayan bile dinlese ne öğrenmiş olur? Kelimelerin mealini öğrenmiş olur. Namazlarda okurken aklına o manalar gelir ve namazları daha feyizli olur. Evet, şimdi li-ilafi Kureyş. Lam burada neydir? Harfi cerdir. Harfi cer. Her harfi cere ne dedik? Bir müteallik lazımdır. Müteallik nedir? Müteallik bir fiil olabilir. Veya e, fiil muzari olabilir veya şibih fiil olabilir. Şimdi burada biz fiil arayacağız. Evet, buradaki çünkü müteallik fiildir. E, geriye baktığımızda zaten lamla başlamış. Geride bir fiil yok. Ee, burada İrabul Kur'an'a baktığımızda orada diyor ki buradaki lam harfi cerinin müteallak yani alakalanmış olduğu şey neydir? Fel ya'budu ya'budu ayet-i kerimesidir. Lam burayla alakalanır. Mana verirken de bunun üzerinden mana vereceğiz. Yoksa buradan direkt mana verdiğimizde pek bir şey anlaşamayız yani anlayamayız. İlafı Kureyş, Kureyş'in alışmasından dolayı. Evet. Buraya şimdi böyle bir mana vereyim. Yani den dolayı manası verdik. Kureyş ehlinin alışmasından dolayı. Evet. İlaf, ilaf, ülfet, alışma, ısınma manalarına gelir. Kureyş'in alışmasından dolayı. Peki Kureyş'in alışmasından bedel, Kureyş'in alışması nedir? İlafihim, onların alışması. Tekit gibi. Him Kureyş'e gidiyor. Yine aynı şekilde onların Alışması. Bu şimdi bedel oldu. Ee, İlaf Kureyş'ten ilafihim bedel oldu. Onların alışması dedik. Peki onların alışması da nedir? Ne alışması? Mef'ulün bihtir bu. Sarihtir. E, mef'ulün mef'ul normalde ne alır? Nasb alır. Eğer nasbını görürsek biz buna deriz ki sarih deriz. Eğer nasbını göremezsek gayri sarih deriz. Buradaki mef'ulün bih sarihtir. Evet. Peki onların alışması da neyedir? Rihlete şitai, kış yolculuğuna. Şita kış demek. Kış, rihle yolculuk demek. Kış yolculuğuna. Daha ve sayfi yaz. Şimdi Allah-u Teala Kureyşleri sitem ediyor. Diyor ki, ey Kureyş ehli, siz diyor kışın ve yazın yolculuk yapıyordunuz. Rahat bir yolculuk yapıyordunuz. Nasıl oluyordu bu da? Şöyle, bunlar Kureyş ehli olduklarından dolayı e, yolculuk yaparlarken şayet e, önlerini yol kesiciler çevirse bunlar diyorlardı ki biz Kabe'nin bekçileriyiz, biz e, Mekke'yi koruyoruz, biz Kureyş ehliyiz diyorlardı. Ondan dolayı hiçbir şekilde yol kesiciler bunların önünü kesemiyorlardı. Evet, kışın Yemen'e gidiyorlardı. Oradan kokular, elbiseler gibi hem kendilerine hem satmak için ticari eşyalar alıyorlardı. Yazında, şitada, e, sayfta yaz demek. Yazında Şam beldelerine gidiyorlardı. Oradan da zirai ürünler alıyorlardı. Rahat bir şekilde. Kureyş'in dışındaki tüm topluluklar bir yere gidecekleri zaman korkarlardı. Ama Kureyş'te öyle bir korku yoktu. Allah-u Teala o korkuyu onlardan almıştı. Evet. Yazın ve kışın yolculuğuna onların alışmasından dolayı, evet, alışmasından dolayı lam işin burayla alakalandırıyoruz. Ne yapsınlar? Fel ya'budu, ibadet etsinler. Abede ya'budu. Liya'buddur bu. Liya'bud. Evet. Ne oldu? Ee, cezim alameti nunun düşmesi oldu. Nun düştü. Fel ya'budu neydi? Nun cezim alameti olarak düştü. Evet. Ee, ibadet etsinler. Peki kime ibadet etsinler? Rabbe hâzel beyti, yani kendisiyle metalanmış olduğunuz şu beytin Rabbine bari iman edin. Size bir sürü nimetler sunuyoruz. Daha ellezî, o öyle bir e, beytin sahibi ki E, ismi mevsuldür. Bundan sonra gelen de bunun sıla cümlesi olur. Ellezî, o öyle bir beytin sahibidir ki ed'ame doyurdu. Hüm onları neyden doyurdu? Min cu'in açlıktan. Allah Teala Hazretleri Kureyş ehlini e, Kabe'ye sahiplik etmesinden dolayı ne yaptı? Hiçbir zaman aç bırakmadı. Etraflarında insanlar belki açlıktan kırılırken Kureyş'in hiçbir şekilde ekip biçmeye uygun zirai tarlası olmamasına rağmen Allah Teala onlar hiçbir şekilde aç bırakmadı. Bunları görün diye Allah Teala e, ta'zir ediyor. Evet, onlar açlıktan doyurdu. Daha ve amenehum ve onları emin kıldı. Neyden? Min havfin korkudan, düşman korkusundan. Onlara hiçbir şekilde düşman saldıramıyordu. Cu açlık demek. Ed'ame doyurdu, doyurmak. İfal babı ekrame gibi doyurdu. Kimi? Hüm o Kureyş ehlini doyurdu. Neyden doyurdu? Min cu'in açlıktan. Burada e, meful mefulün gayru sarih. Neden? Çünkü e, mefulümüzün nasbını göremiyoruz. Yukarıda görmüştük. Buna sarih demiştik. Buna gayri sarih. Neden? Çünkü min harfi cerinden dolayı. Evet, onlar açlıktan doyurdu ve amene emin kıldı. Amene emin kıldı. Evet, emin kılmak, emin olmak. Amene'nin iman etme manası da var. Burada emin kıldı. İfal babında olduğu için. Ve amenehum onları emin kıldı. Neyden? Min havfin korkudan. Kureyş ehli hiçbir şekilde e, korkutulmadı. Yani ey Kureyş ehli, ben size hiçbir şekilde korku vermedim. Yolculuklarınızda sizleri e, çok rahat seyahat ettirdim. Sizleri açlıktan emin kıldım. Hiç olmazsa bari Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizden çıkardım. Bari ona o nimetime şükretmiyorsunuz. Bari en azından bu vermiş olduğum nimetlerden dolayı bana şükredin diyor Rabbimiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.